Bak Zeki'ye bak, Zeki'ye nasıl geliyor.
Zeki, Zeki yavaş gel. Zeki sağdan mağdan geçeme, yol çok dar.
Böyle bir hayat.
<laughs> Ya Zeki'mle bu kaza. <laughs> Ya Zeki yolumu kapattın. <laughs> Götünü siktiğim ya. Kalk kalk şuradan.
Dur. Dur dur dur.
Geç geç ikinci şeye geç amına koyayım. Sıfır kamerasına geç, şu trafiği atlat amına soktu.
Herkes birinin önüne aldı. Kanka bu salak niye burada duruyor?
<laughs> Ya sikiyim götünüzü sikiyim ya.
Aha arabalar kayboldu. Dayı herkes bir, bir adım öne gidiyor. İşte ben adam gibi adam.
Yapma şerefsiz, yapma yapma.
Dayı.
Şerefsiz.
O ne oldu yine ya.
<laughs> Bünyo nereye, Bünyo nereye gitti Zeki? <laughs>